Ekinezya aslında Kızılderililerin, yani Amerika'daki yerlilerin e, şifalı bitkisi. Birçok enfeksiyon hastalığından korunmada ya da tedavide eski yıllardan beri kullanıyorlar ekinezya bitkisini. Fakat şimdi uluslararası rehberlere baktığımız zaman ekinezyanın özellikle soğuk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonu, ateşli hastalıklar, orta kulak enfeksiyonu kullanımına ait verilerin hepsi birbiriyle çelişkili. Çünkü o kadar farklı şekillerde hazırlanıyor ki ekinezyalar, hani birinin e, içeriği diğerine uymayabiliyor. Şimdi güncel durumda erişkinler için yapılan meta analiz çalışmalarında, yani geniş kapsamlı e, yayınların değerlendirilmesinde ekinezyanın faydalı olduğu gösteriliyor. Ama çocuklara gelince yan etki açısından e, biraz temkinli yaklaşıyor yazarlar. Yani hiçbir uluslararası rehberde çocuklara ekinezyanın bağışıklık sistemini güçlendirmek için kullanılması önerilmiyor. Fakat İsviçre'den yapılan bir çalışma var. Mesela burada dört yaşından büyük çocuklarda kış ayları boyunca iki ay ekinezya, bir hafta ara, iki ay tekrar ekinezya, ama çok standartize edilmiş bir ilaç. Ekinezya purpurea bitkisinin alkolde elde edilmiş ekstresi kullanıldığında e, anlamlı şekilde soğuk algınlığı, üst solunum yolu enfeksiyonu ve orta kulak enfeksiyonunun engellenmesinde işe yaradığı gösterilmiş. Yan etkiler konusunda hala daha böyle çok net değiller. İşte Çin'de yapılan bir e, meta analiz çalışması var. Ya da bakın İtalya'da, dünyanın her yerinde meta analizler yapılıyor. Hepsi erişkinlerle alakalı. Erişkinlerde işe yarayabilir. Peki pratikte benim önerim ne? Ben ekinezyayı rutin olarak her çocukta kullanmıyorum. Ancak böyle hani soğuk algınlığı e, tablosu başladığı zaman daha büyük çocuklarda böyle yedi sekiz yaşlarından sonra mesela ekinezyalı pastiller var. Onları kullanmaları önemli. Özellikle ağız içindeki aftların çabuk iyileşmesinde işe yarıyor. Tamamen kişiye özel. Dikkat edeceğimiz şey şu. Bağışıklık sistemini stimüle eden, yani bağışıklık sistemini uyaran bu ilaçlar otoimmün hastalığı olanlarda, yani mesela diyabette, romatolojik hastalıklarda, lupusta bunları kullanmamak gerekiyor. Tamamen çocuğun sağlıklı olması lazım. Koruyucu amaçla da değil, aslında belki hastalığın ilk günlerinde böyle daha kolay geçirmesini sağlamak amacıyla ekinezya kullanılabilir. Ekinezya artı C vitamini artı propolis kullanımıyla ilgili bir çalışma var. En etkili kombinasyonun bu olduğu söylenmiş ama dozlar net değil. Yani çocuklarda ekinezya kullanımını çok nadiren ben öneriyorum ve kişiye özel karar veriyorum. Yarın da çinkodan bahsedelim.